Kara delikler, evrenin derinliklerinde saklı tarihsel izler mi yoksa sadece kayıp anıları mı tüketiyor? Bilim insanları, bu esrarengiz kozmik varlıkların yalnızca maddeyi yutmadığını, aynı zamanda zamanın kendisini de bünyelerinde sakladıklarını öne sürüyor. İki yıldızın evrimin bir parçası olarak birbirinden ayrılmasının ardından, büyük yıldızın süpernova patlaması sonucu kara deliğe dönüşmesi, ardında kalan yoldaş yıldız ve enkaz kalıntıları bize hangi kozmik sırları fısıldıyor? Chandra uzay aracının 2005 yılında kaydettiği olağanüstü X-ışını verileri, kara deliğin çevresindeki materyali detaylıca aydınlattı. 18 farklı elementin izlerini tespit eden bilim insanları, bu elementlerin orijinal yıldızın parmak izini nasıl ortaya çıkardığını gözler önüne seriyor. Acaba bu spektral veriler, büyük yıldızların yaşam döngüsünün bilinmeyen yönlerini bizlere anlatabilecek mi? Astro arkeoloji yöntemleriyle ata yıldızın 25 güneş kütlesine sahip olduğu ortaya kondu. Süpernova patlaması ve sonrasında gerçekleşen yıldız rüzgarları orijinal yıldızın büyük bölümünü yıldızlar arası uzaya yaydı. Bu dramatik dönüşüm, evrenin geçmişini yeniden inşa etmek için bize hangi yeni soruları gündeme getiriyor? Son olarak, GROJ 1655-40 gibi sistemlerdeki zengin element dokusu evrimsel modellerimizi derinleştirirken, kozmik evrimin sırlarını da gün yüzüne çıkarma potansiyeli taşıyor. Acaba evrenin derinliklerinde saklı bu bilinmezlik, gelecekteki bilimsel keşiflere nasıl ilham verecek? Bu belgeselde evrenin sessiz tanıkları kara deliklerin hikayesini, kozmik sorular ve şaşırtıcı veriler eşliğinde birlikte keşfedeceğiz. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.